Koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşırlar. Bu söz hiçbirimize yabancı gelmedi değil mi? İnsanları hayvanlardan ayıran en temel özellik konuşmak, fakat çeşitli yollarla iletişime geçen hayvanlar çok iyi anlaşırken biz konuşuyoruz, konuşuyoruz, <laughs> anlaşamıyoruz. Şu bir gerçek ki dostlar, iletişim kurmak konusunda sanırım hayvanlardan ve bitkilerden öğreneceğimiz çok şey var. Şimdi hayvanlar alemindeki bazı cinslerin iletişimlerinin ne kadar mükemmel olduğunu göreceğiz ve onlardan dersler çıkaracağız. Hayrete düşeceğiniz bilgilerle karşılaşacağınıza inanıyorum. Bilim adamları her bir hayvan cinsinin hangi şekillerde ve ne için iletişime geçtiğini dikkatli gözlemler sayesinde keşfediyor. Örneğin bir ispencin, yani bu küçük yapılı bir tavuk türü, gelincik gibi yırtıcı bir hayvan gördüğünde diğer ispençleri uyarmak için kısa aralıklarla yüksek frekanslı bir ses çıkardığını gözlemlediler. Fakat eğer ispenç bir atmaca görürse tek bir uzun çığlık atar. Her ötüş diğer ispençlerin derhal tehlikenin türüne uygun bir tepki vermesini sağlar. Bu da aralarında anlamlı bir iletişim olduğunu gösterir. Başka kuşların da durumlara göre farklı şekillerde öttükleri gözlemlenmiştir. Peki bu iletişim konusunda nasıl bir ders alabiliriz? Tehlikeyle karşılaştığında ispenç sinyal veriyor fark ettiyseniz. Diğerleri bu sinyali çok iyi dinliyor, ne anlama geldiğini anlıyor ve ona göre hareket ediyorlar. Çünkü mesajı almazlarsa bunun bedeli ağır olacaktı, hayatlarına mal olabilecekti. Maalesef biz bu konuda tavuklar kadar olamıyoruz. Ve bunun bize bedeli çok ağır oluyor. Bununla ilgili Google'ladığımızda yanlış anlaşılmayla ilgili sayısız haber okursunuz. Ne canlar gitmiştir bununla alakalı. Hatta ABD'nin 2. Dünya Savaşı'ndaki atom bombasının bile bir yanlış anlaşılma olduğu söyleniyor. İyi iletişim kurmak aynı zamanda çok iyi dinlemesini bilmektir. İyi bir iletişim olması için iki kişi olması gerekiyor. Yoksa diyalog değil monolog olurdu. Fakat biz iki kişi konuşuyoruz ama sadece konuşuyoruz. Adeta sanki konuşmak için sıraya giriyoruz. Karşımızdaki kişi konuşurken biz ne konuşacağımıza odaklanıyoruz. Onu dinlemiyoruz. Maalesef bu şekilde aslında sadece kendimize odaklanmış oluyoruz. Araştırmalar üniversite öğrencileri arasında ben merkezci davranışların ve narsizmin yükselme eğiliminde olduğunu belirlemiş. Bu da dinleme etkinliğinin maalesef çok olumsuz etkilenmekte olacağı gerçeğini anlamamızı sağlıyor. Beni kimse anlamıyor ifadesini de maalesef birçok erkek, kadın, genç, çocuk, yaşlı herkesten duyuyor oluyoruz. Peki bunun üstesinden nasıl gelebiliriz? Çok güzel bir söz var. Dost sahibi olmak istiyorsan Dost olmalısın. Buradan yola çıkarak gerçekten anlaşılmak ve kaliteli iletişime sahip olmak istiyorsak önce biz iyi dinleyici olabiliriz. Eğer biz iyi dinleyici olarak karşımızdakinin duygu ve düşüncelerine saygı duyduğumuzu, değer verdiğimizi gösterirsek onlar da bizi dinlemeye istekli olacaklardır. Tabii iyi dinleme bilgisayar başındayken işte sen konuş ben seni dinliyorum diyerek olmaz. Ya da işte telefon elimizde ekrana bakarak tamam babacığım seni dinliyorum ne söylediğini diyerek de olmaz. Ya da bir gazeteyi elimize aldığımızda evladım sen konuş dinliyorum seni diyerek de olmaz. İyi bir dinleme nasıl olur? Karşımızdaki kişinin gözlerine bakarak, ses tınısını iyice dinleyerek, sözlerle anlatamadığı tarafları anlamaya çalışarak çok iyi konsantre olarak olur. İcabında başımızı sallayıp onaylayarak ya da gerçekten anlayıp anlamadığımızı ifade edebilmek üzere acaba burada şunu mu söylemek istemiştin gibi bir geri dönüş yaparak. Eğer gerçekten gelişi güzel dinlersek o zaman ben seni o kadar da önemsemiyorum. Benim şu anki yapmış olduğum şey çok daha değerli demiş oluyoruz. Ne yapıyorsak bunu bırakalım ve sadece dinlemeye odaklanalım. Eğer o an için müsait değilsek özel bir zaman yaratalım bunun için. Hayvanlar çok çeşitli şekillerde haberleşme modellerine sahipler. Mesela birisi kokuyla haberleşme. Birçok hayvan feromon adlı güçlü kimyasal maddeler salgılayarak birbirleriyle iletişim kurar. Kedi köpeklerin idrar ya da dışkılarıyla sınır çizdiklerini tanık olmuşsunuzdur değil mi? Nasıl insanlar kendilerine ait bir mülkleri çitle çeviriyorlarsa ya da orada bir tabela koyuyorlarsa, numaralar belirliyorlarsa kedi ve köpekler de tıpkı bu şekilde sınırlar çiziyorlar yaşadıkları bölgeye. Görünür olmasa da son derece etkili olan bu işaretler aynı türden hayvanların aralarında belirli bir uzaklığı korumasını sağlıyor. Hatta bu koku işaretleri büyük bir ihtimalle o bölgede yaşayan hayvanın yaşı, cinsiyeti, fiziksel gücü, diğer yetenekleri ve hayvanın üreme çevriminin hangi evresinde olduğu gibi ek bilgiler de içeriyor. Enteresan değil mi? Sadece bırakmış oldukları feromonların ne tür enteresan bilgiler verdiğini görüyoruz. Hayvanın bıraktığı koku işareti kimliğini ortaya koyan bir pasaport görevi görüyor adeta. Peki kedi, köpek gibi hayvanların iletişim konusunda davranışlarından nasıl dersler çıkarabiliriz? Bizim de iletişim kurduğumuzda belirli alanlarımız olmalı ve bu alanlarımızı çok iyi belirlemeliyiz. Kişisel alanın ve insanların mesafe kullanımının incelenmesi proksemik olarak adlandırılmış ve 4 ana başlığa ayrılmış. Bunları daha önce duymuş olabilirsiniz. Mesela birincisi yakın alan. Bu alan bedenimizden 45 santimetreye kadarki olan mesafeye uzanır. Adından da anlaşılacağı gibi sadece çok yakın ilişkiler sürdürenler birbirlerine yakın alanla girebilirler. Bu genellikle dokunmak, fısıldamak, sarılmak, öpüşmek için kullanılan alandır. İkincisi ise kişisel alan.
Bu alan sizden yaklaşık 45 santim ötede başlar ve yaklaşık 1,5 metreye kadar uzanır. Yakın arkadaşlar ve sağlam kişisel bağlantılarınız olan insanlarla ilişkileriniz için ayrılmış olan alandır kişisel alan. Diğeri de sosyal alan. Bu alan sizden yaklaşık 1 metre ötede başlar ve yaklaşık 3,5 metreye kadar uzanır. Bu yeni tanışıklıklar, günlük arkadaşlıklar ve yüksek bir rahatlık seviyesine sahip olmadığınız diğer herkes için ayrılmış olan alandır. Son olarak kamu alanı. Bu son alan 3,5 metre ötede başlar ve 7,5 metreye ve ötesine kadar uzanır. Kamu içindeki iletişim alanıdır. Parkta veya alışveriş merkezinde, sokakta ya da herhangi bir toplu bulunduğunuz alan, kamuya açık olan alanlara kamu alanı denmektedir. Tamam da bunları bilmek ne işimize yarar? İnsanlarla iletişime geçtiğimizde bu iletişim sosyal alanla başlar, sonra kişisel alanlara kadar devam eder. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir konudur ve herkesle mutlaka belirli bir mesafe koyulmalıdır. Bu mesafe iletişimin seviyesini ve kalitesini korumak içindir. Bazıları maalesef sosyal alandan kişisel alana hızlı bir geçiş yapabilmektedirler. Siz eğer belirli bir sınır koymazsanız, sınır tanımaz çok kişi dünyanızda istediği gibi gezebilir. Bu da kalitesiz bir iletişimi doğurur. Sonuçta her iki tarafın da üzülmesi an meselesidir. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen, çok yakın olan kişilerin birdenbire çok kötü olmalarının sebebi nedir biliyor musunuz? İlişkilerinde nitelikli sınırların olmamasıdır. Etrafınızda yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen insanlar var değil mi? O kadar can ciğerler ki kuzu sarması. Fakat müthiş o yakınlığı birdenbire kötü oluyor. Yok oluyor bu ilişki. Hiç etrafınızda karşılaşmadınız bu tür kişilerle. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? İlişkilerinde nitelikli sınırların olmamasıdır. Unutmayın, iletişiminizin kalitesi hayatınızın kalitesini belirler. Anlaşılan sınırlar koymak için kedi ve köpeklerden de ders almamız gerekecek. Peki bitkiler için ne denebilir? Bitkilerin de birbirleriyle, hatta bazı hayvanlarla iletişim kurabildiğini biliyor muydunuz? Hollanda'daki araştırmacılar kırmızı örümceğin saldırısına karşı lima fasulyesinin kimyasal bir imdat çağrısı salgıladığını gözlemledi. Bu madde kırmızı örümcek yiyen diğer böcekleri çekiyordu. Benzer şekilde mısır, tütün ve pamuk bitkileri de tırtılların istilasına uğradığında havaya bazı kimyasal maddeler salarlar.
Bu kimyasal maddeler de tırtılların can düşmanı olan yaban arılarını çeker. Burada enteresan bir şey var. Araştırmacı diyor ki bitkiler ortaya saldıkları kimyasalla sadece ben zarar gördüm demiyor. Kendilerine kimin zarar verdiğini de tam olarak söylüyorlar. Bu çok karmaşık ve olağanüstü bir sistem. Bitkilerin kendi aralarındaki iletişimi de aynı derecede hayranlık uyandırıcıdır. Zarar görmüş bitkiler, yani tırtıllar tarafından yenmiş, mantar bulaşmış, küllenme hastalığına yakalanmış ya da kırmızı örümceklerin istilasına uğramış bitkiler her seferinde kimyasal maddeler salgıladılar ve bu şekilde yakınlarında bulunan zarar görmemiş bitkilerin savunma mekanizmasını harekete geçirdiler. Farklı bitki türlerinin bile bu kimyasal alarma karşılık verdiği gözlemlenmiş. Buradan anladığımız bir şey var. Bitkiler mükemmel iletişime sahipler. Kendileri zarar görse bile sanki diğer dostlarının zarar görmemesi için onları korumaya çalışıyorlar. Bununla birlikte çok açık iletişime sahipler. Kendilerine kimin zarar verdiğini bile tam olarak söylüyorlar. Açık iletişim. Enteresan değil mi? Bu kısmı unutmayın, özel olarak değineceğim çünkü. Hani hasta bitkisel hayata girdi diye bir ifade var ya. Şimdi bitkilere ne kadar büyük bir hakaret olduğunu anlayabiliyor musunuz? Aslında kökünden koparılmış bir bitki gördüğümüzde insan hayatına dönüştü <laughs> demek sanırım daha doğru olacak. Peki bu bitkilerin kendi aralarında kurmuş olduğu iletişimden biz nasıl ders alabiliriz? Şunu sorabiliriz kendimize. İletişim kurarken amacımız bitkiler gibi birbirimizi korumak, kollamak, destek olmak mı? Yoksa daha da zarar vermek mi? İletişim bunun için mi kullanıyor? İnsanlar gibi kişiye mi odaklanıyoruz? Yoksa bitkiler gibi soruna mı odaklanıyoruz? Bir şey konuştuğumuzda konu bir türlü anlaşılamaz yerlere mi gidiyor? Yoksa bitkiler gibi açık iletişime sahip miyiz? Ne demek istediğimizi net bir şekilde ifade edebiliyor muyuz? Sanırım bitkilerden öğrenecek daha çok şey var. Peki ateş böcekleri için ne denebilir? Işıkla iletişim kurarlar. Bu iletişimde ışık uyarı amaçlı da olabilir, potansiyel eşlerini bulmak için de olabilir. Yaydıkları ışığın rengi yeşil ile sarı veya turuncu arasında değişir. Dişiler nadiren uçtuğundan gördüğümüz ateş böceklerinin çoğu erkektir. Ateş böceklerinin 1900 türü vardır ve bu türlerden her biri farklı bir kodda ışık saçar. Örneğin bu kod birer saniyelik aralıklarla yanıp sönen parlamalar veya farklı uzunluklar ve farklı aralıklardan oluşan bir ışık dizisi şeklinde olabilir. Ateş böceği eş ararken kur yaptığını gösteren bir kodda ışıldar. Dişi bu ışıltının kodunu tanır ve kendi türüne ait kodda uygun aralarda işte ben buradayım anlamında karşılık verir ışıldayarak. Erkek dişinin sessiz davetini tanır ve ona doğru uçar. Peki ateş böcekleri Erkek kadın arasındaki iletişimle ilgili nasıl örnek olabilir? Fark ettiyseniz erkek kur yaptığını gösteren ışık veriyor. Tıpkı bir kızdan hoşlanan erkeğin hoşlantısını belli etmesi gibi. Peki dişi ateş böceği ne yapıyor? O da daveti kabul ettiğini gösteren bir ışıkla karşılık veriyor. Ve ondan sonra erkek dişinin yanına gidiyor. Peki dişi ateş böceği erkeğin davetini kabul etmezse ne olur? Erkek dişiyi tehdit eder mi? Fiziksel şiddet kullanarak zarar verir mi? Korku salarak dişinin hayatını zindana çevirir mi? Eline bıçak ya da tabanca alıp öldürmeye kalkışır mı? Maalesef böcekler kadar masumane ilişkimiz, iletişimimiz yok. İlişkiler ve iletişim konusunda ateş böceği gibi, böcekler gibi olamıyoruz. Peki kuşlar için ne denebilir? Tüm kuşlar içinde en karmaşık ve en melodik öttüğü söylenen erkek lir kuşu çıkardığı hemen hemen tüm sesleri diğer kuşlardan öğreniyor. Enteresandır, her şeyi taklit edebiliyorlar. Şimdi bir video izledim. Videoda ormancı ağacı keresteyle kesiyor ve kerestenin sesini taklit ediyor. Fotoğraf çeken fotoğrafçının fotoğraf makinesi sesini taklit ediyor. Hırsız alarmlarını, müzik aletlerini, havlayan köpeklerini, her şeyi taklit edebiliyor. Son derece yetenekli bir taklitçi. Tabii tüm bu yeteneklerini göstermenin asıl amacı müstakbel eşlerini etkilemektir. Peki bu konuda lir kuşu bize nasıl örnek olabilir? Biz nasıl etkilemeye çalışıyoruz? Son model arabalar, fotoğraflar, yediğimiz yemekler, gezdiğimiz yerler, aldığımız şeyler. Bütün bunların hepsi etkileme yöntemimiz maalesef. Instagram hesabımızda tek başımıza kendi fotoğraflarımız ve bizimle ilgili gösteriş yapacağımız şeyler var. Tekrar ediyorum, lir kuşları müstakbel eşlerini nasıl etkilemeye çalışıyordu? Yetenekleriyle. Şimdi size çok enteresan bir kuştan bahsedeceğim. Bal kılavuzu. Afrika'da görülen küçük bir kuştur. Bu kuş ismine uygun olarak dikkat çekici çığlığıyla bal porsuğunu bal kovanı olan ağaca götürür. Kuş ağaca veya ağacın yakınına konduğunda bala yaklaştığın anlamına gelen farklı bir şekilde öter. Bal porsuğu ağacı bulur, pençeleriyle ağaç gövdesini açar ve bir tatlı deryasına boğulur. Sonra da bu kuş bal mumunu ve arı larvalarını afiyetle mideye indirir. Peki iletişim konusunda bal kılavuzu bize ne öğretiyor? Bal kılavuzu bütün ballar benim, kimseye göstermeyeceğim demedi. Cömertti, paylaşımcıydı. Sabırlı ve kararlı bir şekilde yardımcı olmaya istekliydi. Biz o kadar bencil bir dünyada yaşıyoruz ki paylaşmayı bilmiyoruz. Maalesef bu sohbetimize de yansımaktadır. Acaba iletişim kurduğumuzda nasıl faydalı olabilirimi düşünüyor muyuz? Bizim de bildiğimiz bal kaynakları var mı? Bal kılavuzu bize iletişimin sadece almak değil, vermek olduğunu da gösteren değerli bir örnektir. Sanırım kuş beyni derken biraz daha düşünmemiz gerekecek. Evet sevgili dostlar, hayvanlar ve bitkilerden iletişim konusunda çok güzel örnekler alabileceğimiz şeyler gördük. İspenç kuş türünden dinlemenin ne kadar önemli olduğunu fark ettik. Kedi ve köpeklerin sınır çizmelerinden iletişimde mesafeli olmanın, seviyeyi ve kaliteyi korumanın ne kadar değerli olduğunu fark ettik. Bitkilerin birbirlerini koruduğu gibi bizim de birbirimizi koruyacak bir iletişime sahip olmamızı, aynı zamanda açık iletişime sahip olmamızın ne kadar değerli olduğunu fark ettik. Ateş böceklerinin kur döneminde ne kadar masumane bir iletişim içerisinde olduğunu fark ettik. Lir kuşlarının iletişimini güçlü kılan şeyin yetenekleri olduğunu gördük. Bal kılavuzu kuşunun bir kılavuz gibi ne kadar yardımsever olduğu, iletişimde vermenin önemini anlamak konusunda da bize çok güzel bir örnekti. Evet sevgili dostlar, kuşların ve bitkilerin aralarındaki iletişime baktığımız zaman kuş beyni olmanın ya da bitkisel hayatta olmanın o kadar da kötü bir şey olmadığını görüyoruz, değil mi?